Half-Life Prospekt oyunundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seyit Yusuf ve bugün arkadaşlar Half-Life Prospect'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son böyle bir şeye girmiştik, havalandırmaya girmiştik ve buradan aşağıya gidecektik. Bakalım bu bölümde karşımıza neler çıkacak. Evet, burada bayağı bir loot falan var gibi. Bakalım başımıza ne getirecek bunlar. Bilmiyorum ama hoş şeyler olacağına benzemiyor. Shotgun'ı alalım ama yalnız o hiç dokunmadım. Yani kendisi ecele gitti. Daha doğrusu eceline. Yani ecele neyse artık. Her neyse. Evet, burada shift basınca hızlı gidiyorduk. Bunu unutmuşum. Büyük ihtimalle başımıza kötü şeyler gelecek gibi. Ama bilmiyorum. Buralarda bir şey yok. Ah, şey bitti. Oh, çok güzel. İyi, Allah'tan hemen şarj oluyormuş. Korkuyorum biraz. Az siktir yalnız. Abi öleceğim gibi. Abi ciddi misin? Abi o şeyi düşürmek için shotgun'la sıkmak zorundayım da. Yalnız bunu niye sıkamadım? Abi ölecek misin artık? Bugün ölecek misin? Öldü. Tamam. Neyse, mermi azaldı bunun. Şuna geçelim bir. Bomba varmış. 3 tane hem de. Bayağı yanlış yere attım ama. Şu herif bir ölsün. Tamam, öldü. Ölmüyor ya. Bir şeyimiz oldu lan. Neydi lan bunun ismi? Hani şu saatlik yapınca giden şey artık neyse. Evet dur lan. Bir şey bekle. Şunu bir kolay alayım çünkü. Yalnızca konuşmalar. Alt yazı yok. Tamam. Sadece bir İngilizce var. Yüksek. Tamam. İyi ya böyle. Tamam. Tamam. Uygula. Tamam. Artık kolay olacak çünkü normal olunca biraz çok daha zor ölüyorlar. Yani öldüremiyordum az önce gördüğünüz gibi. Yani normal bir askere göre mesela CSGO'da o kadar zor değil. Yani örnek olarak daha doğrusu. Şu an ne dediğini tam olarak bilmiyorum. Altyazıları açtım ama bir işe yaramadı. Yani umarım gelecek olan güncellemelerle bu altyazı sorununa da bir çözüm falan bulunur. Aa, şey var lan. Dur, nasıl gideceğim? Aa, düştü. Oba. Herhalde buna girmem falan gerekiyor. Evet. Aa, bunu biliyorum. Half-Life Episode 3'te miydi? Tam olarak hatırlamıyorum ama bu karlı yerde geçiyordu Episode 3. Acaba oradan mı?
Hiçbir fikrim yok ki. Evet, bu sahneyi bilmiyorum. Ne? Aa, ha burayı biliyorum. Burayı bilmiyorum. Bu şu an ortada zaten böyle tek göz gibi bir şeyler var ama bence değildir. Yalnız çok hoş şeyler oluyor. Şöyle F yapamıyorum. Yükleniyor. Yüklensin babam. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videoda şey yapmadım. Bir kısımda susup diğer kısımlarda konuşmamazlık falan yapmadım. <laughs> Saçma konuştum ama olsun. Evet. Ne oluyor lan? F. Sadece silah görüyorum. Shotgun'u. Ananı. Aa, öldüler. Bu arada arkadaşlar eğer çekebilmiş olsaydım birçok oyunu daha şey çekerdim de. O abi başımıza kötü şeyler gelebilir yalnız. Bunların hepsini. Bunun sesi çok güzel ya. Bak. Ha bu değil tabi de. Bir önceki sesi çok hoştu. Abi bu bölümde herhalde kötü şeyler olacak çünkü bunların hepsini bize vermesi normal değil. İşte bir yerden falan çıkacak, bir havalandırma falan mı olacak bilmiyorum ki. Şöyle alalım da bari, belki o burada falan çıkar. Aa gördüm. Vallahi gördüm. Umarım bir şey çıkmaz. Bir saniye hemen bunu alalım. Aslında bu daha iyi olur da her neyse. Ya buraya çıkıyoruz lan. Bunu alsam çok daha iyi olur. Buraya açamıyorum zaten. Şuraya geçeceğim değil mi? Bak kırayım da. Ha şey var. Gördüm. I can see you. Neyse. Evet abi, hoş şeyler olmayacak. Yani bence. De. Şunu alayım bir. Bu arada arkadaşlar facecam videoma güzel yorumlar filan gördüm. Aslında pek de güzel yorumlar değil ama olsun. Siz yazdınız, siz yazdınız. Sizin yazdığınız her şey güzel oluyor bence, bana göre.
I've seen him nearly every day.
Ana şey var lan. Dur.
Shep's with me. He kept staring at Shep's, too.
Abi ne dediğini bir anlasam var ya, yani böyle anlatabilecek kadar İngilizcem olsa ve hiç alt yazıyla falan uğraşmayacağım.
Right off the bat.
Bu kaldı. Bu zıplayacak abi. Ha zıplamadı. Tamam, bitti mi? Nereye? Ah. Bitmemiş. Tamam. Bitti. Kapı falan yok. Tamam. Abi umarım bir şey yoktur. Şunu alalım. Bitti ama pek de bir ihtiyacım yok. Hatta hiç ihtiyacım yok. Evet, radyoaktif şeyler. Oo. Bunu ilk defa görüyorum. Yalnız.
Bir şeyler var ama. Tamam. Hakladık onları. Evet, gittikçe bir şeyler oluyor ama o revolver. Ha, Magnum şey. Tamam. Revolver'la <laughs> konuşamıyorum bu arada. Karıştırdım. Abi cidden başımıza kötü şeyler gelecek gibi. Örneğin bu. Abi o kafaya falan sıkınca bir şeyler oluyor mu lan? Abi çok hala zor ölüyorsunuz. Acaba kolay aldım da bir şey değişmedi mi? Ya da bu silah cidden mi az vuruyor? Kolaydı abi. Tamam, güzel. Üstte kapı var. Umarım. Tamam. Ciddi misin abi? Oba! Aşağıda burada kalmış. Abi oha ya. Tamam, öl be. Nerede lan o? Kim kaldı? Tamam, buradaymış. Tamam, gördüm. Evet, bir reload edelim şunları. Bayağı az bir mermim kaldı zaten. Bir mermi istiyorum lan. Ciddi misin? Öldü. Neyse, onu kullanmayacağım da reload edelim be. Şunda kalmamıştı. Şunu kullanacağım. Nasıl olsa yerde mermileri falan da var. Evet, aldım mı mermisini, almışım. Yok, alamamışım. Neyse, şunu şöyle şuraya atayım bir. En fazla 150 mermi falan mı oluyor acaba? Yani bilmiyorum da. Abi. En nefret ettiğim şeylerden birileri bu. Bunlardan nefret ediyorum. Bunların adı neydi lan? Ha, başka yokmuş, has siktir. Gel sen gel. Abi.
Acaba şu şey silahlarından gelecek mi? Hani nasıl silahlardı? Hani nasıl söyleyeyim, gravity silahlarını, bir şeyleri kendine doğru çekiyordun sonra fırlatıyordun falan. O tarz silahlar acaba var mı bunda? Yani bu oyunda da. Yani muhakkak vardı da kullanacak mıyız? O değil de bunlar ölmüyor. Evet. Ölmüyorsunuz abi siz. Tamam, öldüler. Bunu kullanacağım. Tamam, hiçbir şey yok. Gayet hoş. İyi, güzel bir şey yok. Buraya mı gireceğiz? Tamam. Şu an hala hoş bir şeyler olacak gibi değil. Her an başımıza hiç hoş olmayan şeyler gelebilir. Bu arada bu silahın mermisi biraz daha fazla olsaydı sevinirdim. En fazla 150 alabiliyoruz ve bunu da bu arada bu da hiç hoş değil. Her neyse. Oh. Güzel, ihtiyacımız vardı zaten tam olarak. Hiçbir şey alamıyoruz. Aha. Aha. Sıçtık gibime geliyor. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Mermi bitti. Bence pek bir boşuna harcamayayım ama. Abi şunları pek de harcamak istemiyorum şu anda. Şunu kullanacağım. Abi daha şimdiden ağzıma sıçmaya başladılar. Yalnız. Tam beyaz geliyor. Abi şu beyazları neden hiç hoşuma gitmez ki? Az siktir. Koş abi ya, of. Abi uzağa onlarla vuramam ki. Yalnız. Şimdilik buralar bitti. Şunları bir almak istiyorum. Oh yeah. Tamam. Tamam. Yine mermim bitti. Abi bu ne ya, mermiler yetmiyor. Ha, şuradan bir şeyler yapacağız herhalde. Evet, öyle görünüyor yani. Bu da bölümü pek oynamadım. Aa dur. Korktum lan. Oraya şimdilik pek de bir ihtiyacım yok ama. Her an olabilir. Evet, orası açıldı. Bakalım ne yapacağız abi. Hiçbir fikrim yok ama. Ne? Hayır. Hayır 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 hayır. Öldü lan.
Oha. Yalnız 3 tane. O bir tane kalmış lan. Öldü. Yani sonunda öldü. Şimdi ne yapacağım ben? Şurada cephanelik gibi bir yer vardı. Dur. Ya cephanelik dediğim şey yani. Bir şeyler alacağız. Ana. Güzelmiş lan. Sevdim. Evet, cephanelik varmış cidden. Revolver falan. Fistan. Abuk sabuk şeyler var. Şuraya falan çıkacağız diye düşünüyorum. O yüzden de buraya gitmeliyim. Evet. Bu arada arkadaşlar yakında bir challenge videosu çekebiliriz arkadaşlarla beraber. Onu da arkadaşımın kanalında paylaşacağım. Arkadaş videoyu yüklediği zaman size haber filan veririz. Merak etmeyin. Haberiniz olur. Evet, şuradan gireceğim. Ha, tamam. Korktum lan, bir şey var sandım. Ama yokmuş. Ama burada var. Hoppala. Sıçtık. Ha, bir de shotgun. Ha şurası varmış. Ben görmedim burayı. Ya Allah'tan bunları şey yapmışım ya. Yoksa bunlar benim ağzıma sıçıyorlar. Normalde de. Şunu alamıyor muyum? Ciddi misin? İyi, ben de yanımda taşırım ki. Evet, aldım onu. En fazla 3 tane alabilmek çok saçma değil mi? Bence saçma da. Sizcesini bilemem. Keşke burada kullansaymışım onu. Bunlarla savaşmak cidden zor abi ya. Abi şu silahla vurmak çok zor. Evet, ağzıma sıçtılar zaten. Herifler. Ağzıma sıçtı yani. Peki yapabileceğim filan hiçbir şey yok. Bunu alayım ben. Çünkü hoş şeyler olacağı benzemiyor. Bununla ne yaptığımı... Aha. Oh. Ana şeyde gördüğüm şey bu abi. Bunları vermesi hiç hoş değil. Ciddi misin abi ya? Ha.
Ha. Tamam, çok güzel abi. Otomatik mi açılıyor? Çok hoş. Açacaksın mı artık? Ha, bir şey mi verecekler? Evet. Abi neden bunu veriyorlar bilmiyorum. Ne oldu, bir cünüplük falan mı geliyor acaba? Onu yapınca. Oo. Oo. Dur. Peki C yapınca falan böyle yakınlaşıyor muydu? Hatırlamıyorum tam olarak. Acaba bölüm mü geçtik? Acaba eğer bölüm geçtiysek arkadaşlar bitireceğim çünkü bugün iki video yüklemeyi düşünüyorum. Evet. Bölüm yükleniyor. Herhalde SMG'de şey yapınca oluyordu. X, R, Hasiktir. Abi yüzyılın salaklığını yaptım. Neyse. Ben bir aşağıya ineyim arkadaşlar. Bir aşağıda ne var ne yok göreyim. Eğer zorlanabileceğim şeyler falan varsa hemen burada bitireyim ben videoyu. Artık bir sonraki şeyde şey yaparım. Ciddi misin? Grenade abi. Grenade candır. Evet. Abi ölürken bile ateş ediyorsun. Sen hayırdır? Bam. Oo, hep bunu yapmak istemişimdir ve yaptım. <clears throat> Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, ölmedi, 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 ölmedi. Öldü za. Şunu alayım ben yanıma. Güzel. Şunu çekeyim de şunu alayım ben. Bitti mi lan hepsi? Oha. Bekle, bekle. Seni şu şekilde hallederiz. Shotgun alayım ben. Öldü. Her neyse arkadaşlar bu kapının arkasında bekleyelim. Daha doğrusu bekleyelim. Videoyu bitiriyorum burada. Umarım bu videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üçüncü bölüm artık yarın mı ya da cuma günü falan gelir ya da perşembe ya da çarşamba günü, artık ne zaman çekersem gelir. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel ve kaliteli videolar için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Konuşamadım lan. Neyse, görüşmek üzere. Bye.